Aha baba bak arabayla geldiler. Oğlum bunlar çete misiniz lan siz? Hocam. Oğlum ölmeyin bu kadar meraklı olma lan. Sen yürek mi yedin lan? Güle güle. Hadi bakayım. Çıkar göster. Ha, hadi bakayım. Yallah lobiye. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine Kore'deyiz. Benim ana hesapta arkadaşlar güzel bir gameplay videosuyla karşınızda olmaya çalışacağım inşallah. Şurada bir takım indi. Sıkarı ver abi. Oy abi çok kötü ya. 4x'i ne ara taktın lan sen buna? Oo bayağı kalabalık. Kaç kişisiniz lan? 4 müsünüz 5 misiniz? Aa, oğlum dürbün vermeyi bırak yeter lan. Duydum burada. Oy abi pompalı. <laughs> Oyun beni geri attı. Çok pompaladım çünkü. Gel böyle. Ha, Enes'e fotoğrafçılık. Hadi bakayım. Halı kilim travel. <laughs> Ve şu arka tarafta kaldırma yerinde sesler var abi. Oraya gidelim seri bir şekilde. Oğlum daha adam kaldırma başlamadan ne buraya dadandınız lan? Ama adamlar uçak sahibini herhalde aramış. Torpilli bunlar. Gel oğlum. Bak. Oğlum. Ölümlü dünya. Niye birbirinizi öldürüyorsunuz ya? Ayıp değil mi lan? Şu 6x'i çıkar lan şundan. Öl abi öl öl öl. Ha. Lan. Aman. Bot kardeş. Bak yapay zeka lütfen. Bu arada gençler çok böyle rahatsız olduğum bir durum var. Böyle Enes abi işte pardon gameplay videosu falan attığımda yorumlarını böyle görüyorum ara sıra. Enes abi bot öldürüyorsun falan filan. Oğlum yani bana bunu diyen insanların karşısında bot çıkınca ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum. Yani <laughs> bunlar bot öldürmüyor mu acaba? Abi sonuçta bu Kore hesabı. Hani Livik'te oynuyorum. Erangel'de Livik ve Erangel maçı buluyoruz zaten sadece. Erangel'de de oynamayı sevmiyorum çünkü maçlar çok uzun sürüyor. Bir hile de var tabii. Erangel'de daha çok hile var Livik'te ötürü. Yani Livik'te daha az var, Erangel'de daha fazla var. Bir de uzun maçlar arkadaşlar ben sevmiyorum. Biliyorsunuz ki daha önceden de gameplay videoları genelde Sanhok'ta geliyordu. Ama Kore'de de şey lan Kore'de arkadaşlar emülatörden Sanhok'a girmiyor maalesef. Sanhok Miramar bulmuyor. Ha bulsa da girsem. Full Sanhok atarım arkadaşlar. Çok ciddiyim. Global hesapta da arkadaşlar bir de rank kasıyoruz. Rank kasmaya çalışıyoruz. Öyle yani. Şöyle maçımıza bakalım bakalım. Oğlum adam öl lan öl öl. Hah güzel.
Adamın canı yokmuş ha bu arada. Bacağına bir tane sıktık öldü lan. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar botları öldürüyoruz ya. Siz de öldürüyorsunuz, ben de öldürüyorum. Yapacak bir şey yok. Evet abi airdrop'a geldik. Bak. Hocam bak alıp gideceğim. Ona göre. Şu pompalı da bir kurtulalım ya. Ulan ilk defa loot yapmadan çıktım lan bir yerden. Oo Groza. Abi biliyorsunuz arkadaşlar son videoda Groza oynamıştım. Son gameplay videosunda bayağı bir maç, güzel bir maç çıkartmıştık ama 4x'e değil tabii ki. <laughs> Buna bir lazer veya 2x lazım. 4x falan arkadaşlar emülatörde bayağı sıkıntı. Sprey atmak bayağı problemli oluyor. Yani hassasiyetlerim tam manası %100 randımanlı çalışmıyor. Ayarlamadım çünkü fazla bir şekilde. Neyse şöyle gidelim. Aha! Sakin sakin. Ha, güle güle. Vallahi bot muydu bilmiyorum ama yüksek ihtimal bot gibi duruyor. Adam adamlar abi. Ben kill sayısına bakarım gençler. Ona göre. Ben vurduğum adama bakarım. Karşıma çıkıyorsa vururum. Acımam. Bot da olsa. Ulan var. Hocam. Trafik kazası arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir. Ulan sen oraya koyan adamın var ya. Oğlum oraya ağaç mı konur ya? Adam oradan U dönüşü yapacaktı. Bak. Oha. Abi oradan geçemedi ya. Oha. Uzatılmış hızlı şeyim güzel. Adam loot'u da iyiymiş ha. Şöyle abi şuradan bir geri bak bak. Şimdi geçti. Ulan iki kaya arasından geçemeyen arabaya da ne bileyim yani. Evet. Aha duydum. Orada ne oldu lan? Evet arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok <laughs> maalesef. Çok kötü bir trafik kazasına gittik. Ama abi ikinci maçtan selamlar. Hemen abi seri bir şekilde. Oha Kar 98 6x ve sniper susturucu mermilik, Allah Allah. Güzel. İyi başlangıç ama adam gelmedi. Arkadaşlar geçen maç çok ciddi manada 20 kill'i görme ihtimalim vardı. Ama maalesef saçma bir şekilde öldüm. Hayırlısı, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Eceli gelince insanın her türlü ölüyor zaten. Yapacak hiçbir şey yok. Dur lan uzatılmış hızlı çekim var dur. Oğlum şuraya çık artık. Adamlar sabahtan beri burada birbirini yaladı yuttu be. Şöyle bir yer. Bunlar sabahtan beri var ya burada birilerini öldürüyor anasını sattığım yerinde. Lan nereye kayboldun? Oğlum adam yerin dibine girdi resmen. Hocam. Buradayım burada, nereye bakıyorsun? <laughs> Tekli yedim vurdu. Bak vuramadım. Vurdular. Neyse M4 öldürelim bari. Kar 98 arkadaşlar bugün iyi oynamayacağım belli. <laughs> Neyse abi. Abi geçen maç nasıl öldüm öyle ya? Çok salakça öldüm anasını satayım. Yavaş yavaş öldürme abi birbirini. Yeter öldürme. Sıkma. Neredesin? Aha.
AFK mı lan o? Aynen AFK biri kalmış orada. Ona sıkıyormuş sabahtan beri. Tam zamanına geldik ha. Yüksek ihtimal arkadaşlar bu adam öldü. Yukarıdan bunu, pardon aşağıdan bunu geri dirilttiler. Adam da ölümde oyundan çıkmış yüksek ihtimal. Yani benim tahminim böyle gençler. Oha daha çantayı yeni buluyorum ya. İlk defa <laughs> neredeyse loot yapmadan çıktım bir yerden. Hocam bak airdrop alıp gideceğim ona göre. He. Lan hayır bak tut tut. Hocam ben misafirim. Ulan oğlum. Gel lan gel. Abi şu gemiye bir geçin ben size yapacağım biliyorum gel. Kaç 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 kaç. Aha baba bak arabayla geldiler. Oğlum bunlar çete misiniz lan siz? Dur abi şöyle. Tamam. Neredesin? Gördüm. Baba bak. Nasıl gitmedi? Şöyle bir. Oğlum şöyle iki. Oğlum hareket etsene. Lan sağ sol yap. Oğlum ölmeyin bu kadar meraklı olma lan. Abi 3 kar 98 nedir ya? Abi buraya sıkıştık. Artık öl. Oha çüş. Hocam saygılar. Yapma. Ben arkadaşını kaldır. Bana rushlama. O ne yapıyor lan? Oğlum adam denize atladı. Aha bak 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 merdivene çıktı. Sana şöyle güzel bombam var. Gel böyle. Şunu al abi içine. Sen yürek mi yedin lan? Lan sen ne yapıyorsun? Lan senin var. Hay senin kar 98 şarjörü yokmuş. Ya. Abi ne oluyor burada ya lan? Oğlum bir gidin lan. Hay senin duvar engellemene. Abi kaç. Kaç abi kaç kaç kaç. Hayır hayır hayır. Vurma. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şunu abi çekin de. O kili ben alayım. Zaten kilimiz yok fazla. Sen nereden sıkıyorsun hala? Şurada mısın lan? Sen neredesin? Sen ne yaptın? Aha adam aşağı gelmiş. Bak bak bak. Oğlum bunlar yürek yemiş lan hepsi. Güle güle. Hadi bakayım. Hadi bakalım gel. Sıra sıra oğlum. Para bende sırayla. Sen. Tamam sen biraz daha bekleyebilirsin. Ama sen sana güle güle bebeğim. Senin direkt ölmeni istiyorum. Oğlum şu adam nereden çıkıyor hala? O çıldıracağım ama ha. Hala oğlum kaç x'im var şerefsiz. 8x mi buldun? M4'e 8x mi taktım be? Şöyle bandaj örelim şurada. Abi maç bir anda <laughs> heyecanlandı, hareketlendi. Bir kere göster. Hadi. Göster. Bekliyorum. Abi o duvarın arkasına pustu ya. Ve gitti mi lan bu yoksa? Gitmiş olabilir ha. Aa, gitmemiş.
Lan artık öl öl. Oha be. Ananı avradını senin ya. Oy. Abi şu 6x şu M4'e takılı bir dakika. Sen lan senin duvar engellemene var ya. İndir abi şunu, indir indir. Bak, gel lan. Hadi göster. Lan öl, niye ölmüyorsun sen? Oha be. Ama başlarım ama böyle iş ha. Arkadaşlar adam ölmüyor, görüyorsunuz değil mi? Geliyorum lan. Hadi gel. Gel. Çıkar göster lan. Çıkar göster. Ha, hadi bakayım. Yallah lobiye. Abi bu ne böyle ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Adam ölmüyor anasını sattım yerinde. O 3x'i ver ver ver. Ver abi şunu. Gekneye de vurdu. Duydum. Tam müzik söylüyordum. Oha burada şey var. Arabanın içinde misin lan sen? Yo içinde değil. Bak tam zamanda aşağı gitti ya. Neyse seni bulacağım oğlum, seni bulacağım. Bu arada müzik söylüyordum ne lan? Şarkı o şarkı. Geldim geldim abi, çatışmayın. Birbirinize sıkmayın. Oha nasıl gitmedi? Yavaş. Tamam güle güle. Aha duydum. Biri var. Oğlum bu nasıl bir oyundan? Gryffindor. <laughs> Harry Potter'dan arkadaşlar hatırlanabilir Gryffindor'u. Bir takımdı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Hay senin dürbününe be. Bulamadık ki bir 4x anasını sattım yerinde. Hadi. Aha. Çok iyi. 2. Şöyle. <laughs> 3. Hadi bakayım. Oha bu ne lan? Baba bak olaya bak. Hadi bakayım. Yallah lobi. Abi <laughs> gençler bir anda 15 kilo oldu. Abi burada 4 kişi öldürdük. 7 kişi lan, kaç kişi öldürdüm lan ben burada? Mükemmel. Ve 1 vs 1. Seni bulacağım oğlum. <laughs> Abi bu kesin o şey var ya arkadaşlar. Uaz'da kaçan adam. Bu o. %100 o. Başka ihtimal gelmiyor. Gördüm. Yavaş yavaş yavaş. Lan oğlum kalkan atmadı. Şu bombayı alır mısın bir dakika? Ha tamam. Hocam bak. Şöyle hop. Oğlum ne biçim sıkıyorsun lan sen öyle? Oğlum seni çok fantastik öldüreceğim lan. Sana bir iki dur bir kar 98 deneyeceğim. Geliyor oğlum gel. Gel bakalım hadi. Yavaş olmadı. Şöyle gel. Dur neyse dur. Şova gerek yok. Şunu bitirelim.
Şüş. Abi boost basmasam arkadaşlar şu an ölmüşüm belki daha. Ona lan adam ne vurdu? Yuh be kardeşim be. Abi heyecanlı maçtı. Evet arkadaşlar, maç 16 kill ve 1900 küsur hasarla bitirmeyi başardık. Mükemmel bir maçtı bence. Yani bana göre güzel maçtı. İlk oyundan arkadaşlar eğer ölmeseydim yüksek ihtimal o maç bir 20 kill görme ihtimalim yüksekti. Çünkü 10 kill vardı. Bayağı da bir adam sayısı 25-28 falandı galiba adam sayısı, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse arkadaşlar, bu da telafi oldu. Direkt hemen ikinci maçta winimizi aldık. Güzel oldu bence. Siz de arkadaşlar videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşçakalın, kendinize bakın. Bay bay.